Sevgili çiftler, Polemik T V ekranlarından hepinize merhaba. Harikulade giden mükemmel bir ilişkiniz var ama ne olduysa o ilişkiden artık eskisi gibi hissetmemeye ve soğumaya başladınız. Sorun sende değil bende mi, yoksa sorun bende değil sende mi diye düşünmeye başlamış veya karşınızdakini bir şekilde darlamaya başlamış olabilirsiniz. Bugün Ufuk Çizgisi'nde ilişkinize zarar veren düşünce kalıplarından bahsedeceğiz. Sizce ideal ilişkide, kusursuz ilişkide, harikulade giden bir ilişkide asla olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir? Sevgi, saygı, güven, uyum, bazen çocuk ruhlu sahip olma, çocuksu bir ruha sahip olma, karşısındakiyle anlaşabilme neler? Bu üç şeyi sizlerden yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Programdan sonra yorumlarda birlikte olacağız. Efendim, Ufuk Çizgisi'nde yine daimi üyesi uzman psikolog Tuğba Masalcı ile birlikteyiz. Sayın Masalcı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aykut Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Tuğba Hanım. Ee, yine her zamanki gibi sizi gördük, daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Aynı şekilde duygularımız bu arada. Ama e, az önce bir soru sordunuz ya, bir de ben cevap verebilir miyim bu soruya? Cevap vererek başlayayım en azından.
Tabii ki.
Şimdi ilişkide olmazsa olmaz sevgi, saygı, sadakat ilişkinin olmazsa olmazı olarak varsayıyoruz. Evet. Ancak bunlar bir ilişkiyi yürütmek için yeterli değildir. Çabanın olmadığı ilişki bitmeye mahkumdur baktığımızda. Yani ilişki çaba ister. Eğer çaba yoksa bir ilişkide o bazen o ilişkinin kapılarını kapatmak gerekir. Yani bir ilişkinin kapılarını kapatmamız için illa güvensizlik, öfke ya da sinirlilik ya da tartışmaların olması gerekmez. Bazen bir yere götürmediği, götürmeyeceği için de o kapıları kapatmak gerekir. Hani vardı ya Selvi Boylum Al Yazmalım'da, gerçekten sevgi emek ister. Hayata aynı bakış açısıyla bakmak ister. En çok yanlış bilinen algı şu: zıt kutuplar birbirini çeker. Hayır, böyle bir şey yok. Aslında aynı kutuplar birbirleriyle doğru bir ilişki içerisinde yürüyebilir ve hayatı birlikte anlamlandırabilir. Varlığıyla birbirlerine anlam katabilir. Zıt kutuplar yerine hayata aynı bakmak, arkadaş olmak, birlikte bir şeyleri yapmaktan zevk almak, bazen sessizlikten bile keyif almak, her şeye böyle rağmene rağmen sevmek, anlatabildim mi? İşte bu asıl ilişkiyi yürüten olması gereken şeyler bunlardır ilişkide.
Yani bu konuda ben de size katılıyorum. Karşınızdakinde sizden ne kadar fazla bir parça, bir renk, bir ahenk bulursanız o kadar e, kendinize ait hissedersiniz diye düşünüyorum bir ilişkiyi. Yani düşünsenize, aynı şeyden keyif alıyorsunuz, aynı şeyleri yapmaktan hoşlanıyorsunuz. Birlikte geçirdiğiniz zamanın, birlikte geçirdiğiniz vaktin kalitesini birlikte aynı şeyleri düşünerek, aynı şekilde hissederek daha çok arttırabiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ya ben şunu bile söylüyorum. Hani bu küçücük bir şey bile gözükse bile siyasi görüşün bile aynı olması bir ilişkinin ne kadar çok ilerleyebileceğini de gösterir. Çünkü birçok özellikle bu ana konularda kültür, din, mezhep ya da siyasi konular, bu ana konularda farklı olması kültür çatışmasına sebep olacaktır. İlerleyen zamanlarda daha fazla çatışmalara sebep olacaktır. Aynı yolda ilerlememeye sebep olacaktır. Biz e, hani aşk, sevgi diyoruz ya, burada aşk dediğimiz gerçekten bir noktadan sonra sevgiye bırakabilen, ilk gördüğümüzde çekim hissettiğimiz bir duygu. Ama sevgi aşkın sonrasında gelen, hani evet ya hayata aynı bakabiliyormuşuz, evet biz arkadaşız, evet ben düştüğümde orada, evet görüşlerimiz aynı ve biz birlikte bu yola girersek birçok şey paylaşabiliriz, paylaşımlarımız fazlalaşır ya da evlenmeyi düşünüyorsak çocuklarımıza aynı paylaşımla ilerleyebiliriz düşüncesi o sevgiyi ilerletebilir aslında.
Evet. O zaman şu o meşhur soruyu sorayım Tuğba Hanım size de. Ee, ilk görüşte aşk diye bir şey var mıdır? Siz buna inanıyor musunuz?
İlk görüşte aşk yoktur bence. Orada bir ilk bir çekim vardır, bir hoşlanma, bir etkilenme vardır. Sonrasında o ilk konuşmayı, o ilk konuşma ya da işte ilk buluşma, ilk kahve içilecek, işte bu oradaki etkileşimdir aşk. Ama o aşk hani böyle tek başına da hiçbir zaman yeterli değildir. Yani ilk buluştunuz, konuştunuz, bir iki kere daha oturdunuz. Sonra bir bakarsınız dersiniz ki ya bununla benim kafam uyuşmuyor. Hani aynı bakmıyoruz. Hani göründüğü gibi de değilmiş. Aynı şeyleri de paylaşmıyoruz. İşte o orada aşk olarak hissettiğimiz o etkileşim aslında bitmeye başlar. Aslında ilk görüşte aşk değil, ilk görüşte etkilenme.
Evet. Aslında şu e, yakın çevremizde de çok sık rastladığımız bir şey. Şimdi birbirlerini gördüler, aşık bir çift. Bazen böyle kendi kendisini kaybettirecek seviyede, ne yaptığını bilmeyecek seviyede birbirlerine aşık olan bir çift. İlişkilere baktığınız zaman sevgi, saygı, uyum, güven her şey kusursuz bir şekilde ilerliyor. Hiçbir problem yok. Hani dışarıdan bakıldığı zaman ideal bir çift olarak gösterdiğimiz e, çiftlerin bir anda ne olduysa aralarına artık bir kalıp giriyor. Bir soğukluk girdiğini rastlamışız. Hepimiz rastlamışızdır. İşte bir türlü de anlam veremiyoruzdur buna.
Hı hı.
E, bunun sebebi bazen ilişkilerin dışına taşmaz. Yani çevremizde, çevremizde gördüğümüz o çiftlerin problemlerini bize yansıtmazlar. Biz de böyle kendimizi yiyip bitiririz. Acaba ne oldu? Acaba neden ayrıldılar? Acaba neden aralarına soğukluk girdi? Şimdi bugün sizle biraz bu konuyu konuşmak istiyorum. Harikulade giden mükemmel bir ilişkide o ilişkiye ne zarar verebilir dış etkenlerden?
Şimdi harika bir ilişkiyi mahvedebilecek birçok şey vardır. Aldatmak akla gelen ilk şey. Ama ilişkimiz ile ilgili sürekli olarak e, işte ilişkimde bir şeyler yolunda gitmiyor. Eski sevgilim beni aldattı, o da aldatacak. Zaten ayrılacağız. Ya da işte partnerim sosyal medyada sürekli birileriyle takipleşiyor. Kesin hayatında biri var. Yok o arkadaşlarıyla buluştu, artık beni umursamıyor gibi olumsuz düşünme, düşünceler bilişsel çarptırmaların sonucudur ve harikulade o ilişkiye zarar verebilir, mahvedebilir o ilişkiyi. Çünkü Aykut Bey, duygu, düşünce ve davranış birbirini etkiler. Ve her bireyin duygu ve davranış, davranışları yaşadığı olayları nasıl yorumladığı ile ilgilidir. Ve olayları olduğu gibi değil, algıladığımız gibi görmeye başladığımız zaman gerçeğin yanlış algılanmasına neden olan bilişsel çarptırmalar ortaya çıkar. Ve bilişsel çarptırmalar düşüncedeki e, sistematik hatalardır. Bir kişinin inançları ön yargılı olduğunda ya da ön yargılı olmaya başladığında olumlu görme yerine olumsuz görme biçimleri ortaya çıkar. Ve işte yaşadığımız ilişkiyle ilgili düşüncelerimiz aslında partnerimizi nasıl gördüğümüz, onunla ilgili nasıl hissettiğimiz ile hissettiğimizi etkileyen ve etkileşimleri e, renklendiren bir filtre. Olumlu gördüğümüzde sürekli olarak partnerimizle ilgili mesela uyumlu etkileşimlere ya da samimiyete ya da böyle daha güzel duygulara yol açarız. Ama olumsuz düşünmeye başladığımızda öfkeye, kırgınlığa, içerlenmeye yol açarız. Ve en önemli ilişkiyi bitiren olaylardan biri de bu bilişsel çarpıtmalar dışında iletişim. Bizler nasıl iletişim kuracağımızı bilmiyoruz. Ve bu iletişimsizlik de içerlenmeye çok fazla yol açar. Kendini ifade etmemeye yol açar ve bu da kırgınlığa sebep olur. Kişi o kırgınlığını, kızgınlığını hep içinde tutar. Beni anlıyor, beni anlayacak. İşte beni kaç senedir tanıyor, tabii ki de aklımdan geçen düşünceleri biliyor diye böyle bir bilişsel çarptırmaları var kişilerin. Sanki karşı taraf onun zihnini okuyormuş gibi düşünüyor. Kendi hissettiklerini ve duygularını söylemiyor, o anlasın diye bekliyor. Karşı taraf da tabii ki de bunu anlamıyor. Ve bu da bilişsel çarptırmalarda harika bir ilişkiyi mahvedebilecek iki ana noktadır.
Evet. Aslında bu çarpıtmalar deyince aklıma şey de geldi. Ee, gereksiz beklenti olarak algıladım bunu. Yani ilişkilerde gereksiz beklentilerimiz oluyor. Mesela e, karşımızdakinin bizim gibi düşünmesini istiyoruz. Gereksiz bir beklenti ya da bize benzemesini istiyoruz.
Hı hı.
Daha doğrusu onu artık ilk sevdiğimiz gibi, ilk ilk onay verdiğimiz gibi kabullenemiyoruz. Aslında onu istemeden değiştirmeye çalış çalışıyoruz. Bu da aslında bir ilişkiyi e, toksitleştiren, bir ilişkiyi olumsuz etkileyen bir şey değil midir?
Zaten olay bu. Biz e, şunu unutuyoruz. Rağmene, e, rağmene göre sevmeyi unutuyoruz. Yani eksikliklere rağmen, engellere rağmen, bazen uzaklıklara rağmen bunu unutuyoruz. Kafamızda bir kişi var ve o kişi gibi olmasını istiyoruz. O kişi gibi olmayınca da bu sefer karşı tarafa karşı bilişsel çarptırmalar oluşturuyoruz veya soğumaya başlıyoruz ya da kavga etmelere başlıyoruz. Ama karşı taraf hep böyleydi. Sen onu değiştirmek istedin ya da değiştirebilirim şeklinde ilerlemeye başladın. İyi de bu o zaman koşulsuz sevgi olmuyor ki, koşullu sevgi oluyor. Ve koşullu sevgide aşk yoktur, birliktelik yoktur, istek yoktur, onu olduğu gibi kabul etmek yoktur. Benim istediğime göre ilerleyecek. Peki bu ne kadar bir ilişkiyi yürütebilir? Bu zaten toksik ilişkiye sebep olabiliyor. İlişkilerin bitmesiyle beraber aslında iki tarafın da birbirini kendilerine karşı güvensiz olmasına sebep oluyor. Yani ben bir karşı tarafı değiştirmeye çalışıyorsam bu kendime güvenmediğim içindir. Karşı tarafı değildir aslında. Ben kendime güvenmiyorum. Arkadaşlarıyla dışarı çıkmasını engelliyorum. Neden kendime güvenmiyorum aslında? Ama şunu söylüyorum. Kesin bir şeyler yapacaklar. Niye kendimize güvenmiyoruz? Önce bir kendimize güvenelim. Bir ilişkide ödül olduğumuzu unutmayalım. Bu her iki cinsiyet için de geçerli. Bazen öyle bir duruma geliyor ki Aykut Bey, insanlar ilişkide ödül olduğunu unutuyor. Karşı taraf mutlu olsun diye kendi hayatından sürekli fedakarlık yapmaya başlıyor. Ama karşı tarafın talepleri hiçbir zaman bitmiyor. Bitmez de. Ve bu da toksik bir ilişkiye sebep oluyor.
Evet. E, Tuğba Hanım, şunu da soracağım. Bir ilişkide e, kişisel bir alan olabilir mi? Yani e, bütün gününü beraber geçiriyorsun, her gün aynı şeyleri paylaşıyorsun, aynı şeyleri yiyorsun, aynı ortamlarda bulunuyorsun, belki aynı iş yerinde çalışıyorsun. Bu ister istemez insana bir sıkkınlık, bir bıkkınlık getirebilir mi? Bu tarz ilişkiye sahip olan kişilere tavsiyeniz nedir? Kendilerine nasıl bir özel alan yaratmaları, yaratmaları gerekir?
Şimdi kesinlikle bir kişisel alan olması gerekiyor. Her şeyi birlikte yapmak gibi bir şey yok. Bir ilişkiye başladık ama o ilişkinin öncesinde de bir hayatımız vardı, değil mi? Arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz ya da dışarıda baş, spora gittiğimiz, başka bir aktivitede olduğumuz, belki yalnız başına ya da arkadaşlarımızla konsere gitmekten zevk aldığımız, ailelerimizle vakit geçirdiğimiz bir kendimize ait hayatımız vardı. Sonra hayatımıza biri girdi, bir ilişkiye başladık ve her şeyi onunla yapmaya başladık. Spora onunla gidiyoruz, arkadaşlarla onunla buluşuyoruz, e, ailelerimizle onunla görüşüyoruz, beraber film izliyoruz, beraber her şey markete gidiyoruz, ya her şeyi onunla yapıyoruz. Bu ilişkiyi bitirir.
Her insanın kişisel alanı, kişisel kendi hayatı olması gerekiyor. Bir sosyal hayatı olması gerekiyor. Yani benim bir sosyal hayatım olacak ki ben eve geldiğimde seninle bunu paylaşabileyim. Sürekli bir, bir şeyleri beraber yapmak paylaşımın azalmasına sebep olur.
Bu sefer anlatacak bir şeyiniz de kalmıyor.
Ve bu da ilişkiyi bitirir. Evet, hiçbir şey kalmaz. Ama düşünün, ben arkadaşlarımla buluşuyorum ya da bir konsere gidiyorum ya da kendi hayatımla ilgili bir şeylerim var. En azından eve geldiğimde onu anlatacak bir sürü şeyim de olacak. Onun da bana aynı şekilde. Ve aynı zamanda da kendi hay- sosyal hayatımla ilgilenmek sürekli olarak çatışmaları da engelleyecek. Çünkü kafamı boşaltacağım. Ruhsal olarak iyi hissedeceğim. Ben sürekli ilişkideki insanla iyi hissedemem ki.
Evet.
Yani bir şekilde sosyal hayatta da iyi hissetmem gerekiyor. Ya bir hani reset deriz ya, bir resetlemem de lazım kendimi. Muhakkak evli çiftler veya sevgili olan hiç fark etmiyor. İkili ilişkilerde kendi kişisel hayatı olması gerekiyor ve kendi kişisel alanından asla fedakarlık vermemesi gerekiyor. Yani her zaman için o sınır çizilmeli.
Evet.
Haftada bir arkadaşlarıyla olabilir. Mesela aynı evde, yani başka bir odada başka saatler geçirebilir. Başka bir odada çalışma alanı ayarlasın. Başka bir odada kitap okusun. Başka bir odada başka bir film seyretsin. Evde sürekli dip dibe olmanın da gereği yok. Bu ruhsal olarak da sakinleşmemizi, onu özlememizi sağlayacak aynı zamanda. İlişki özlemek ister, ilişki çaba ister, ilişki birazcık heyecan ister.
Evet. Ama bu sefer de şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Ee, evet, kendinize özel bir alan yaratıyorsunuz. Bu sefer o özel alandan biraz partnerinizi dışarıda bırakmış oluyorsunuz. Partneriniz tarafından e, şu düşünülüyor, düşünülüyor. Acaba beni eskisi kadar sevmiyor mu? Acaba bana eskisi kadar değer vermiyor mu?
Hı.
Neden benden ayrı vakit geçirmek istiyor gibi sorularla karşılaşabiliyor partneriniz. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Veya partnerinizi buna nasıl ikna edebilirsiniz?
Şimdi burada işte bilişsel çarpıtmalar var. İkili ilişkide sürekli olarak olumsuz düşünceler oluşunca en yaygın bilişsel çarpıtmalar ortaya çıkıyor. Mesela bu dediğiniz aşırı genelleme. Yani tek veya birkaç olay sonucunda partnerimizle ilgili olumsuz sonuca varıyoruz. Yani mesela ayda bir ya da haftada bir arkadaşlarıyla buluşmasını, zaten arkadaşlarıyla ilgileniyor, benimle hiç ilgilenmiyor. Arkadaşlarını sevdiği kadar beni sevmiyor, onlara değer verdiği kadar bana değer vermiyor gibi Hani partner ile genelleme yapıyoruz. En büyük hatamız bu. İzin vermiyoruz bir alanı olsun. Ya da felaketleştiriyoruz. Yani bir durumu gerçekte olduğundan daha kötü algılıyoruz. En ufacık bir tartışma yaşadığımızda kesin bu sefer ayrılacağız. Zaten beni hiç sevmiyor. Ben başka kimseyle de birlikte olamayacağım. Yalnız ve mutsuz olup öleceğim gibi böyle sürekli olarak küçücük bir kavgayı kaosa dönüştürebilecek felaketleştirme yorumuna gidiyoruz. Ya da bu sizin dediğinizin örnek bir tane de kişiselleştirme yapıyoruz. Yani sizinle ilgisi olmayan bir olayı tamamen sizinle ilgisi olduğuna inanma. Yorgun ve mutsuz görüyoruz partnerimizi eve geldiğinde. Hı, benimle ilgilenmek istemiyor. Kesin benden sıkıldı. Ben zaten yetersiz bir sevgiliyim. Bu ilişkinin de zaten biteceğini biliyorum gibi sürekli olarak bir durumu kendimiz ile ilgili olduğunu varsayıyoruz. Ya da en çok ilişkilerde yaşanılan durum şu. Ütopik ilişkiyi tarif eden melimalı cümleleri. Her şeyin olmasını istediğimiz gibi olması gerektiğini düşünüyoruz ve gerçekçi olmayan hedefler belirliyoruz. Partnerim beni seviyorsa sadece benimle ilgilenmeli. Partnerim beni seviyorsa arkadaşlarından kendini soyutlamalı. Her yere benimle gitmeli. Bu şekilde gerçekçi olmayan ve ilişkiye çok zarar verecek ütopik bir ilişkiyi istiyoruz. Ya da zihin okuyoruz. Hani partnerin davranışlarından yola çıkarak e, onun zihninden geçenler hakkında yorum yapıyoruz. Diyelim zaman geçiriyoruz birlikte ve o anda kendisine bir telefon geldi. Kesin onu sıktım. Benden sıkıldı. Bana değer verseydi şu an arkadaşına o telefonu açmazdı. Kesin şu an kafasında benimle ilgili ayrılıklar var gibi partnerimizin zihnini okumaya çalışıyoruz. Bu bilişsel çarpıtmalar sonucunda da inanılmaz bir kavga, inanılmaz bir kaos ve ilişkiyi bitirmeye sebebe gidiyoruz. Şimdi burada da bana sordunuz ya, ne yapacağız? Burada önce kişi kendine güvenecek Aykut Bey. Yani ben bu ilişkide bir ödülüm, ben bu ilişkide kendime güveniyorum, ben bu ilişkide partnerime güvenmeyi tercih ediyorum diye. Çünkü karşıdaki insanın ne yapacağını biz karar veremeyiz. O, o insanı hapishaneye koymak gibi bir şeydir. Ama ben o insanı hapishaneye koyarsam bu ilişkiyi nereye kadar yürütebileceğim? Ya da o ne kadar beni sevebilecek? Ya da bu ilişki ne kadar doğru bir ilişki olur?
Evet.
Öncelikle buna bakmak gerekiyor. Bir de şunu yapıyoruz. Neden bu bilişsel çarpıtmalar yapıyoruz? Çünkü sürekli geçmiş ilişkiyle karşılaştırıyoruz.
Hani geçmiş ilişkide incindiysek yeni bir ilişkide incinmekten kaçınmak için sürekli olarak geçmişte şunu yaşadım, bunu yaşadım. Yani ilişki, geçmişteki ilişki sorunlarını gündeme getiriyoruz ve geçmiş ilişkiyle karşılaştırıyoruz. Ha, o bunu yapmıştı, o da bunu yapıyor. Demek ki o zaman aynı olacak gibi. Ancak bu durum partnere karşı güvensizlik duygusu yaşamamıza, kıskançlık duygusunu abartmamıza ve sürekli olarak ajitasyona sebep oluyor. Geçmişte yaşanan her türlü ilişkiyi, incinmeyi geride bırakıp şimdiki ilişkiye odaklanmamız gerekiyor. Nasıl ben benim bir başkasıyla karşılaştırılmamı istemiyorsam karşı tarafı da bir başkasıyla karşılaştırmamam gerekiyor. Bu ona yapılan en büyük haksızlıktır.
Evet, yani burada aslında şey demiyoruz. Geçmişte yaşadığınız ilişkileri kapatıp sıfırdan yeni bir ilişkiye başlayın gibi algılanıyor ama aslında geçmişte yaşadığınız ilişkilerden çıkardığınız dersi cebinize koyun.
Mm-mm.
Yeni bir ilişkiye o derslerle başlayın. Hangisi daha doğru? Şimdi eski ilişkilerimizden çıkardığımız dersleri yeni ilişkimizde e, aramak mı doğru, yoksa hiçbir şekilde aramadan e, yeni bir ilişkiye sıfırdan dahil olmak mı daha doğru? Sanki bana ilki daha...
Sıfırdan değil.
Evet.
Asla sıfırdan değil. Şimdi geçmişte yaşadığım bir de e, bizde şöyle bir şey var. Geçmişte yaşadığımız her şeyi hata olarak görüyoruz. Hayır, hiçbir şey hata değil.
Tabii iyi, yani yaşadığınız birçok iyi şey de olabilir ve bu iyi şeylerden ders çıkarmak da çok önemli.
Onların hepsi biz kesinlikle yaşanan her şey iyi veya kötü gelecekte bizim yol haritamız. Çıkarıp bazen okuyacağımız, bazen hangi yöne gideceğimizi gösteren bir yol haritamız. Öncelikle bunu belirleyelim. Ve bu yol haritasıyla birlikte yeni bir ilişkiye başlamamız gerekiyor. Kendimize de ayna çevirmemiz lazım. Ben geçmiş ilişkide bunları yaşadım, bu kişiyle bunları yaşadım, bu özelliklerle bunları yaşadım. Ben neyi değiştirmem gerekiyor? Benim kendimle ilgili değiştirmem gereken şeylerle birlikte karşı taraftan beklentilerimle. Tabii ki de bir ilişkide beklenti olacak ama bu onu kısıtlayacak, onun alanına girecek değil. Sevgiyi, saygıyı bekleyeceğiz. Çabayı bekleyeceğiz. Rağmene göre sevmeyi bekleyeceğiz. Ve geçmiş ilişkide yaşadığımız her şeyi bizim yol haritamız olarak kullanacağız ve önce kendimizi değiştirmekle başlayacağız. Ve burada mesela yapacağımız en önemli şeylerden biri de duygu, düşüncelerimizi doğru iletişim teknikleriyle partnerimize ileteceğiz. Kesinlikle benim zihnimi okumasını beklemeyeceğiz. Ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak, ama bu şöyle değil, sen bunu yaptın işte bunu bir daha yapma değil. Sen bana bunu yaptığında ben bunu hissediyorum. Doğru mu hissediyorum?
Bana bu hissi verdiğin için ben çok üzgünüm. Bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Karşı tarafa sorular ileterek, hislerimizi paylaşarak.
Evet, Tuğba Hanım, e, <laughs> milyonlarca erkeğin kafasındaki soruyu size de sormak istiyorum. Hanımcılık kazandırır mı bir ilişkide?
Buyurun. Hayır. Kazandırmaz. Burada e, partnerimizin ve bizim mükemmel olmadığımızı hatırlayacağız bir kere. Hepimiz insanız, hatalarımız ve kusurlarımız var. Partnerimizin yaptığı her şey doğru olmayacaktır. Ya da benim ona söylediğim her şey de doğru olmayacak. Biz hanımcılık ya da erkekçilik, ya bu güce sahip olmadığımızı kendimize hatırlatmalıyız. Başkalarının duygu ve eylemlerinden ben sorumlu değilim. Onların, o, o onun sorumluluğunda. Hanımcılık kazandırmaz. Bu karşı, bu toksik bir ilişkiye sebep olur. Ve kişinin kendisini daha sonra güvensiz algılamasına sebep olur. Yani kişi kendine güvenini kaybeder. Kişi kendi benliğini kaybeder. Bu hanımcılık da erkekçilik de her iki taraf için de geçerli. Ben kendi benliğimi kaybediyorsam, kendi isteklerimi kaybediyorsam, kendi hayatımla ilgili hedeflerimi kaybediyorsam, kendi sosyal hayatımı kaybediyorsam o zaman bu ilişkide ben neredeyim? Neyi kazanıyorum? Bunu sormak gerekiyor. Saygı. İki taraf içinde saygı. Asıl bu kazandırır ve çaba kazandırır bir ilişkiyi. Tekrar tekrar söylüyorum biliyorum ama aslında ilişkiyi en çok kazandıran şey ben karşı tarafın güçlü ve zayıf yönlerini kabul ediyorum. Ben karşı tarafı her eksikliklerine rağmen seviyorum. Ben karşı tarafa güveniyorum. Arkadaşlarıyla buluştuğunda biliyorum ki o kafasını dağıtacak, mutlu olacak. Ben karşı tarafın mutlu olmasından mutlu oluyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Tuğba Hanım. İlişkiye zarar veren, e, ilişkide dikkat etmemiz gereken düşünce kalıplarına değindik. Bence çok faydalı bir program oldu. Birçok e, çiftin de ilgisini çekecek bir konulara değin, değindik. E, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Son bir şey söyleyeceğim. Lütfen olayları kişisel algılamak yerine olayları olduğu gibi görmek için her ilişkinin inişleri ve çıkışları olduğunu hatırlayalım. Olması gerekeni bir tercih ya da dilek olarak yeniden çerçevelendirin. Ve sağlam bir ilişkide sevgiyi hissettirebilmek, duyguları yansıtabilmek, empati yapabilmek, saygı gösterebilmek ve partner için emek vermek vardır. Davranışa dönüşmeyen sevgi, sevgi değildir. Bunu unutmayalım.
Evet değerli izleyenler, sevgili çiftler, davranışa dönüşmeyen sevgi, sevgi değildir ve bugün en öğrendiğimiz en önemli şey hanımcılık kazandırmıyormuş efendim. Hanımcılıktan ziyade e rağmen sevmek, her şeye rağmen, hatalara rağmen sevebilmek kazandırıyormuş ve çabanın olmadığı bir ilişki toksik bir ilişki olmaya mahkummuş diyelim ufuk çizgisinden. Bu, bu haftalık bu kadar değerli izleyenler. Önümüzdeki hafta yine bambaşka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.